Zamanlar, Afrika'nın canlı savanasında Çizgili adında genç bir zebra yaşarmış. Çizgili, sürüsündeki diğer zebraların hiçbirine benzemiyormuş. Güneş ışığında parıldıyor gibi görünen güzel, benzersiz çizgileri vardı ve bu onu diğerlerinin arasından sıyırıyordu. Ancak çarpıcı görünümüne rağmen Çizgili kendi sürüsünde dışlanmış gibi hissediyordu. Diğer zebralar sık sık fısıldayarak onu işaret ediyor, ona isimler takıyor ve çizgileriyle dalga geçiyorlardı. Çizgilinin çizgileri farklı olduğu için bir şekilde kendilerinden daha aşağı olduğuna inanıyorlardı. Kendini incinmiş ve yanlış anlaşılmış hisseden Çizgili, diğer zebralarla arasına mesafe koymaya başladı. Günlerini savanada tek başına dolaşarak, kendini yalnız ve reddedilmiş hissederek geçiriyordu. Ama bir gün, uzun otların arasında yürürken, onun üzüntüsünü fark eden yaşlı ve bilge bir zürafaya rastladı. Sevgili Çizgili, demiş bilge yaşlı zürafa, başkalarının sözlerinin ışığını karartmasına izin verme. Eşsizliğini kucakla ve bırak ışığın parlasın. Sen olduğun gibi özelsin. Bu sözler Çizgili'nin kalbinde bir akor oluşturdu. Onu tanımlayanın çizgileri değil, iyi kalbi ve nazik ruhu olduğunu fark etti. O günden sonra Çizgili, başkalarının kendisi hakkında ne düşündüğünü önemsemeyi bırakmaya karar verdi ve bunun yerine kendine karşı dürüst olmaya odaklandı. Zaman geçtikçe Çizgili'nin kendine güveni arttı ve savanada yeni arkadaşlar edinmeye başladı. İhtiyacı olan diğer hayvanlara yardım etti ve onları her zaman sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Yavaş ama emin adımlarla, diğer zebralar onu yeni bir ışık altında görmeye başladılar ve Çizgili'nin de en az onlar kadar sevgi ve saygıya layık olduğunu anladılar. Sonunda Çizgili gerçek güzelliğin içten geldiğini ve bizi özel kılanın farklılıklarımız olduğunu öğrendi. O artık önyargılı bir zebra değil, hayatın önyargılarından arınmış, savanada mutlu ve ışıl ışıl yaşayan bir zebraydı. Ve böylece Çizgilinin hikâyesi savanaya yayıldı, başkalarına da benzersizliklerini kucaklamaları ve önyargılar karşısında dimdik durmaları için ilham verdi. Çünkü sonuçta, çizgilerimiz ne olursa olsun hepimizi gerçekten birleştiren şey sevgi ve kabullenmedir.